Arkadaşlar merhaba. Define İşaretleri Atölyesi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gene süper bir maceradayız. Havada biraz yağmurlu gördüğünüz gibi. Şurada bir işaret yapılmış. Mükemmel bir işaret. Şöyle gelelim. Gözünü bile yapmışlar, görüyor musunuz? Karşıdan mükemmel bir işaret olduğunu veriyor. Ama kafasında da bunun bir hediye var. Şöyle geçelim. Buradan geldiğimizde şurada bir tane murç, küçük filcan gibi küçük oyma. En küçük murç. Şurada bir sunak gibi işaret. Şurada da görüyor musunuz? Bir kasa yapılmış bu. Yumurta gibi bir kasa yapılmış. Şimdi bir dedektör tutacağız buna. Şu da bir figür değil mi başkan? Kafa.
Evet, evet burası bak.
Bu, bu da bir figür. Şöyle bir tutalım.
Şu kasadan göremiyorum.
Yukarı çık istersen nereden tam aldığını. Tam kasadan alıyor değil mi?
Tam kasa. Bak.
Tamam arkadaşlar, şimdi burayı açacağız. Biraz da yağmur yağıyor ya yağmur. Şimdi başlayalım buna bir.
Buradan alıyor abi.
Bir başlayalım buna değil mi başkan?
Buna başla.
Evet, kasa burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi açacağız. Evet. Ama ne o kasa ya, değil mi başkan?
Ne, ne güzel. Başlayalım buna abi.
Oh. Ya o yarıkları bir aç öyle bir yım. Orada da mı? Burada da mı yoksa bir şey ya? Orayı aç öyle aç.
Şurada mı diyorsun?
Evet, komple bir aç şeyi.
Olabilir.
Burada orası delik gibi duruyor ama delik değil.
Aa.
Bir kamerada göstereyim yani, iyice bir del de. Anladın mı? Bu yapıştırma zamanla orasından oradan su almış. Aç aç gösterelim tam orayı.
Ee.
Değil mi?
Gösterelim şöyle.
Bazı bizim çok yorumcular var yani.
Evet.
Orada delik diyor. Aç da bir görsün yapıştırmayı. Orası sert mi geldi? Sert de gelse içi mecbur orasan olduğu için alttan patlayacak bence. Ne diyor?
Evet. Şuraya fazla delik değil de. İşte yine de görsünler ne olduğunu.
Mecbur açacaksın onu çıkarman için.
Evet, şöyle kenarlarını alacağız.
Tabii.
Zaten o şeyi kasaya alınca orası daha iyi görünür. O zaman da gösterebilirsin, görüntüleyebilirsin başkanım.
Vermiyor mu? Biraz sert ya, değil mi? Aha çıkarıyor kasa işte. Aslında bir yumurta gibi ama biraz büyük bu değil mi?
Bu, bu büyük biraz.
Şöyle. Şuraya vurayım şöyle.
Bakalım şu yavruya. Öyle yaracağım orayı. Değil mi?
Şöyle vuralım bakalım. Ne diyecek bize? Ne gösterecek? Oo. Çok sert ha.
Sert de gider o. Bence ne diyor?
Gidecek. Mecbur.
Mecbur gidecek.
Elinde kaçarı yok. Biz burada olduğumuz sürece bunu burada bırakmayız.
Bence şeye vuruyorsun, kasaya vuruyorsun sen.
Tam şöyle. Heh.
Şu. Şuradan çarp bakalım bir. Oraya bir içeri girecek mi? Bu yarıyı yarabilirsen diyorum. Gitmiyor mu?
Geri veriyor.
İçeride ne var öyle? Post gibi bir şey var orada. Tabak gibi. He?
Orada kasa çıktım daha iyi gözüküyor da. Orası sadece
Kasayı bir şekil yapayım diyorsun değil mi?
su almış galiba.
Hmm.
Şöyle.
Çıkardın işte. Altını da biraz daha vur. Değil mi? Aa, tam çıkıyor ha. Kırıldı kasa bak. Bakayım şöyle. Hmm.
Tam kasa ya işte.
Tam işte tam kasa çıktı işte. Biraz daha şöyle yap şöyle. Tam çıktı zula. Hı?
Ha. Başka.
Hı?
Yapıştırma olan yerden ne güzel gidiyor görüyor musun?
Ee, gördün. Ama ne güzel çıktı şekil ha.
Abo.
Oo! Ne çıktı orada? Piyonteri getirsene bir temizle orayı.
Aman piyonter de geride kaldı, görüyor musun?
He?
Tüh, piyonter unuttuk ileride.
Aa. Bu ne öyle?
Aa.
Bence getir piyonteri ya.
Ben hemen koşarak gidiyorum.
Ben temizliğe durayım dur.
Hemen ben
Ben temizliğe durayım biraz ya. Bak arkadaşlar. Bu ne? Bu bir şey ya.
hemen geldim, hemen geldim.
Altına benziyor o. Ama içeri gidiyor. Gördün mü? Bence şunu çıkaramam mı?
Şunu mu?
He?
Çıkarayım.
Daha net görürüz, ezer miyiz diyorsun. Neymiş öyle bir şey? Çok merak ettim.
Ya neymiş o?
Kasaya bak.
Dur hele başkanım. Şimdi bayağı bir heyecan bastı.
O yapıştırmayı da almamız lazım değil mi?
Evet. Oh.
Vurma orayı.
Çıktık.
Bunu nasıl yapacaksın ya? Oradan bence atması lazım. Orasının yerleri var. Görüyor musun bak beyazlı.
Evet tabii. Şöyle vurayım bakayım. Kaçırırım diye de korkuyorum.
İşte ama at, atıyor atıyor ya.
Gidiyor mu başkanım? Atar, atıyorsa bana haber et, yavaş vurun.
Kaydırıyor musun?
Oo.
Şöyle yap bak. Şimdi burası var ya bak. Burada örümcek bile varmış bak.
Alttan mı vursam ki?
Şuradan alttan kazı diyorum. Kazıyarak git.
Şu kırdığım parçayı çıkarayım.
Aha çık oradan işte vuracak. Orayı şöyle vuracaksın yani, anladın? Bak. Yarar mı da öyle? Öyle de.
Yok, boşa gitti.
Bu yandan yapacağım. Ha bu yandan, ha öyle. İçeri doğru vuracaksın ama. Kaldırtacaksın. Ha öyle. Yavaş yavaş kıracağım bak. Çıkar o orasını bir gösterelim yerini. Temizle orayı bak elinde bir gösterelim elinde. Ha onunla temizle. Bak. Görüyor musun?
Bak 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 bak.
Bak.
Ho.
Oradan bir şey çıkıyor yün gibi.
Zamanla.
O neymiş? Şu yün gibi getirsene. O ne lan? Aa!
Aa, neymiş?
Getirsene, bir şey var o. O ne öyle?
O ne lan? Bu ne lan? Bunlar ne öyle?
Şunlar.
Şunlar küçük, şunlar, şunlar ne?
Şunlar şuna bak, küçüklere bak.
Yün gibi.
Bunlar neymiş böyle?
Aa, o şurada çok var, bak bak. Şuraya bak.
Oo, şu şuna bak.
Orayı çıkarsana, o ne onlar?
Bak bak bak.
Aa, bu döküldü bak arkadaşlar.
Aa, aa.
Şuraya bak aha.
Bakar mısın şuna?
Bu ne lan?
Şuna bak.
Pamuk gibi.
Ne olmuş bu?
Bu ne?
<laughs>
Bak bak. Pamuk gibi bu.
Pamuk gibi.
Çıkar çıkar şuna, çıkar, merak et. Ben o ilk defa bir kasanın içinden nasıl pamuk çıkıyor ya?
Aa.
Bu ne lan? Bu ne böyle ya?
Başka yok.
Ne?
Bayağı pamuk çıktı ha.
Pamuk bu.
Acaba bir hayvan ne mi getirir oraya? Nasıl?
Hayvan nasıl girecek ama?
Nasıl bir şey mi?
Ne olduğunu bilmiyorum ki. Şuraya bak. Allah Allah.
Neyse.
Sen oradan yarmaya bak, sen biz işimize bakalım.
Asıl, asıl işimize gelelim.
Pamuk hazine değildir herhalde. Kasanın içinden pamuk çıktığına göre bana gold lazım diyorsun.
Bize, biz asıl gold'umuza bakalım.
Aha. Aha, yavruya bak. Delecek bence o.
Aman. Nasıl olmuş başkanım burası ya?
Vallahi ya. Burası bir kafes gibiymiş ya. He?
Nasıl bir kafes?
Aha. Çıkar onu. Of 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 of. Aslında bir yumurta gibiydi burası.
Yumurta gibi ama tam istediğimiz gibi çıkmayınca.
Bunun içinden var ya, bence büyük bir hazine var gibi geldi. Sinyalini verdi bana. Belli ediyor çünkü, değil mi? İşçiliği güzel ama.
İşçiliği süper.
Oo. Horasan çıkıyor bak altta.
Şuna bak ya. Horasan. Bak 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 bak.
Bak. Arkadaşlar Horasan. Maşallah bak şu şu bölgeyi de şöyle yedir. Anladın mı? Ha? Altına gitme, vurma ama. Dikkat et. Oradan içeri yana çakıp kaldırttıramayız mı o şeyi? Horasan'ı. Önemli olan bu bölge bence. Ah bir attırsabilsen değil mi? Sıkıştırıyor mu diyor. Şunu çek bakalım, neymiş bu? Geliyor mu?
Aa.
Aha! Altın mı? Bakayım. Oo, altın. Bir bumuş mu ya? He?
Bakayım bir.
Hani? Yok.
Başkanım sana ben bir şey diyeyim mi? Yok ama burası derin olabilir.
Derin mi? Yok ama.
Çok derin olabilir.
Açık mı ama, emin misin?
Açık. Şu anda kapattım da.
Şurayı bir kır ya.
Şöyle şöyle kendiyle vursam düşmez mi başkanım?
Böyle değil bak. Şöyle az önceki yerden çakacaksın, attıracaksın abi aşağıdan ya da. Ya da yukarıdan çak, kırp çatlatarak git. Yukarı var ya bak kenar. O pamuk çıkan yerde.
Şuradan mı? Şöyle.
Evet. Yağmur da biraz hızlandı bugün.
Heh.
Ha öyle öyle kıracağım. Bak göstereceğim arkadaşlara bunu.
Gel buraya.
Bizde sansürsüz biliyorsun bizde.
Sansür yok.
Şöyle bir içeri bir görüntüleyeyim. Bak görsünler.
Görüntü başkanım.
Şurasında delik falan yok yanım arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak bu orasında zamanında yapıştırma net yakın kamerayı ne kadar yaklaştırdım bak görüyor musunuz? Oo. Yavruya bak yavruya. Aynı yan yap şimdi, yandan attır o altı da tutan yeri. Bence öyle attır onu, attırmaz mı?
Şöyle attırır. Şöyle.
Bu yapışkanı ayıramıyor musun ya altını oyduğunda? He?
Aa, şuna bak.
Şuna bak, bir sunak gibi çıktı burası.
Bir de şuradan vurayım.
Oradan değil ya.
Şöyle. Atmaz mı diyorsun?
Tutar mı?
Bakın.
Tutarsa iyi. Vur dediğin gibi anca öyle. Aha. Bak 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 nasıl atıyor. Ha yap yap. Dibe doğru ha. Hop yavruya bak.
Oo. Oo.
Yavruya bak.
Bir piyonter tutmamız şart buraya.
Yavruya bak yavruya. Orada o pamuk hala orada. Bak pamuğa bak. Pamuklara bak. Pamuklara çıkar bak.
Baba baba baba.
Bak. Oğlum burayı özel koymuşlar bunu ya.
Aa, bakar mısın şuna?
Acaba bu ne ya? O zamanki inançlara göre ölen kişiye yerine mi, kulağına mı yapıyorlardı, bir şeyine mi koydular acaba saklansın diye hatıra olarak?
Aa, sen bırak orayı, şuraya bak.
Hani altta mı? Hani aldı değil mi şimdi?
Alıyor şimdi. Onu kırınca aldı.
Gördün mü? Oo. Dikkat et kameraya vurmamaya, ona bir çalış ki tam net çekelim. Yağmur da kamerayı kapattı ya. Bir şey görmüyorum. Ama gene oradan şey çıktı.
Köpük şey çıkıyor. Yün. Yün gibi, pamuk gibi.
Oo. Dur bakalım şurayı ya, bir temizle bakalım orayı, bir görelim ya, ne var orada ya? Hayret bir şey ya. Şu kamerayı da göremiyorum ama.
Biraz yağmur atıştırdığında
Yağmur attı ya.
Oo.
Lan nerede oğlum?
Resmen bir yuva.
Au! Şuraya bak. Tam bir yuva. <laughs>
Yuva ki yuva. Yuva ki yuva.
Ama çok ilginç şeyler çıktı. <laughs>
Çok değişik ya.
Pamuk rengi ama grileşmiş değil mi?
Pamuk <laughs> renk artık kendine geçmiş.
Gri olmuş. Kim bilir kaç yıllık tarihi. Onu erkene niye koymuşlar o altını? Bunu burayı çok şey koymuşlar.
Aa,
Burayı çok uğraş. Aha. Görüyorsan burayı çok dökmüş.
şuna bak ya orası.
Ee, aha orada bir şey var sanki.
Süpürge de girmez ki.
Şurayı bence kıracaksın.
Nereye?
Belli etti şurayı. Ha, orayı kırdın mı çıkar bak, gördün mü ya? Tam orasan kapkara orasan. Ha şöyle çekeyim ben alttan, sen kır. Aha. Oo! Kumbara çıktı orada. Daha gidiyor o. Oo.
Ne diyor ama?
Acaba biraz daha mı şöyle genişleteceksin içeri, alttan gireceksin, üstten gireceksin? Bu para nerede bu para ya? Niye ötüyor ya? Göremiyoruz bir şey.
Gözle görünür bir şey yok ama piyanter alıyor.
Çok sert ama. Vay anasını ya. Böyle bir işçilik mi olur ya?
Oo, bu.
Bunu nasıl yapmış adamlar ya? Çok işçilik yapmış. Bir şey de göremiyorum ya. Bir tane bir hediye çıktı sade.
Bir tane bir oda uzun olduğundan mı orada kalmış? Nasıl olmuş?
He?
O da uzun bir şeymiş.
Onu yumurtanın altından çıktı. Lan nerede bu?
Ee? Aa, bak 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 bak.
Aa, sarıya bak sarıya.
Bak.
İşte dedim ya üstü biraz genişleteceğim bak orayı.
Üstü genişleteyim mi? Üstten yanaşamıyorum.
Şurayı demiyorum orayı. Üstü yaraman ki sen orayı. O şeyi diyorum, o çıkan yerde bak altın çıktı ya. Altını al lan bir. Ha? Altının o üstünü diyorum ha. Çıkan yeri bir tane altın mı çıktı?
Bir saniye başka.
Gold mu?
Şuraya bir gold var da. Şuraya vursam düşmez mi ki?
Boşluk değil mi o?
Heh.
Oo.
Çünkü murç yanaşmıyor. Biliyor musun?
Nasıl oymuş bir burayı ya adam yapmış. Nasıl bir kasa yapmış arkadaşlar, görüyor musunuz şu işçiliğe ya?
Hiç yoktan şimdi murcumuz biraz daha üstten.
Ya sivri de delebilir, o da delebilir orayı. Bilmiyorum, sen bilirsin.
Evet, böyle böyle hafif hafif gidiyor.
Gidiyor mu şu an?
Vurmaya da biraz çekiniyorum. İçeriye kaçırırız.
İçeride varsa işte bir şey, bir tane çıktı diyor.
Malzemeye zarar veririz varsa.
O ne? Ne var orada ya? Bir temizle şurayı elinde ya. Aha bir tane daha çıktı.
Aa.
Temizle şurayı ya.
Dur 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 dur.
Şurayı bir sarıları bir göster ya elinle elinle. Şöyle bir şöyle tam açıyı kapatma.
Aa, bak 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 bak.
Oo bak.
Bak birazcık oynatırsam.
Bak. Oo yavruya bak.
Aa.
Tam yerini buldum. Bak şimdi.
Tam işte bulduk şimdi.
Şöyle kenardan. Oo. Bak.
Aa. Sıkışmış ya.
Oo.
Aha. Aha. Ha.
Oo, çıkar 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 zulalara bak. Ama ne zula çıkardım buradan ya. Şuraya bak, şuraya arkadaşlar bak.
Ne çıktı? Şuna bak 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 bak. Bak bak sarıyı görüyorsun.
Oo, tam bir gold ha. Tam bir gold. Yok mu başka?
Aa, bir tane bir tane daha görüyorum ama
Biraz genişlet orayı dedim bak yandan sana.
nasıl alacağım? Abi fikrim yok.
Altı uğrasana mı onun işte. Daha altta belki de belki de tüm altı, altta çok mal var. Burayı böyle yaptığına göre diyorum ben. Ne diyorsun sen?
Aa, alt gömülü.
Şu bölüm var ya bak, çubuğu koyduğun yeri işte biraz yan çaksan orasını genişletirsin.
Aa. Bak bak bak. Bir saniye ben oraya yapıyorum tutayım.
Al onu. Yoksa genişletme lan.
Yoksa boşuna uğraşmaya gerek yok.
Bir daha tut bakalım ama piyonter az önce almamıştı hatırlıyorsun. Bırakıyorduk ama piyonter aldı. Var abi.
Aa.
Böyle tuttuğun yerden yan içeri doğru biraz genişleteceksin, anladın mı olayı?
Anladım.
Buraya baksana nasıl bu yan gidiyor bu kasaya bak böyle gidiyor. Niye diyeceksin, bu şekil gidiyor ya. Ha oradan vuracaksın, içeri doğru genişleteceksin. Ne biçim bir yermiş burası ya. Düz tut, düz düz vuracaksın ha öyle. Bak. Oo. Çok zor bir iş ya bu.
Hı hı. Buraya biraz şaşırdım başkanım ya. Burası neymiş böyle ya?
Nasıl bir iş bu? Böyle gidiyorum. Aha orada var bir tane.
Bak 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 bak. Oo.
Aho.
Gel gel. İki tane.
Yavruya bak yavruya. Ama ne kasa yapmış adam ya.
Çabuk kasa ya.
Var mı da? Tut bakalım.
Şantör söyleyecek varsa.
Yoksa alışmıştık.
Yok mu?
Bitti. Ve o kadar. Çıkan yere bak ya.
Şu şeyi ver bana, şu neymiş o büyük şey ya.
Şu değil mi? O var ya o.
Onu merak ettim ama nereden çıktı arkadaşlar, şuna bakın ya. Vallahi var ya. Şuna bak. O ne öyle?
Şuna bak.
Oo, bir taç mı bu? Toka. Altın toka.
Doka.
Şuraya bak çıkanlara ya. He?
Çıkanlar ben buraya mı?
Vallahi bunlar hep altın gold ha. He? Şunlar. Vallahi.
Başkanım, başkanım bu kadar beklemiyordum var ya.
He?
Şuna bak ya.
Şuna bak. Hiç beklemiyorsun değil mi bunu?
Ne müthiş bir şey ya.
Ama herhalde üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on parça çıktı.
dokuz on parça.
Şuraya bak. Ne kadar zor çıktı ama.
Şuna bak işçiliğe göre.
Adam boşuna şu murcu çekici alsana. Bak şu son murcu çekici nasıl yapmış ama işçiliği bak. Dümdüz.
Evet.
Burada.
İşte o her şey.
Hiç bellermedim burada. Küçülmeyecek bir kasa vardı. Yumurta gibiydi. Şu derinliğe bak arkadaşlar ya.
Ben burada bu kadar beklemiyordum ama şaşırttı.
İçinden pamuk gibi bir şeyler çıktı.
Şaşırttı.
Sarı sarı. Ya var ya inanılmaz. Şurası da çocuk ayağı gibi sanki ya, değil mi?
Orası sanki bir ayak gibi, ayak izi gibi.
He?
Ama
Şuradakine, burası arkadaşlar çıkan buydu. Şuradakine bir esas hediye ben şurada bekliyorum. Ne diyor? Şu var ya bak.
esas büyük orası.
Bu esas hediye arkadaşlar, görüyor musunuz? Bir figür var burada. Mükemmel. Bunu da açacağız ama.
O da gelecek.
Bunu da açacağız arkadaşlar.
Onu da açacağız.
Şimdi diyorum size arkadaşlar. Takipte kalın. İyi seyirler diyorum. Bomba videolar devam edecek. Hoşça kalın.
Devam edecek, geliyor.